Biliyorsun ki Doğan Aydal bir açıklama yaptı. Daha doğrusu şöyle bir şey oldu. İttifak görüşmeleri sırasında masada konuşulan birçok şeyi dışarıya, kamuoyuna ifşaladı. Bununla ilgili senin düşüncelerini merak ediyorum.
Şimdi bu Doğan Aydal Yeniden Refah Partisi'nin genel başkan vekili. Yani doğrudan Yeniden Refah Partisi'nin genel başkanı Fatih Erbakan'ı temsil eden birisi. Onu hatırlamamız lazım. Ne demişti Halk TV'de?
Biraz evvel ifade ettiğim gibi ben Sayın İmamoğlu'nu savunma noktasında değilim. Ama Allah aşkına karşı tarafın söylediği kadar da gavur biri değil. Bu adamı biz Eyüp Sultan'da gördük, Kur'an okurken gördük.
Ya böyle skandal bir konuşma yaparak adeta Ekrem İmamoğlu'na olan aşkını ilan etti orada. Peki meğer bu Doğan Aydal kimmiş? Aynı zamanda ittifak görüşmelerinde bulunan kişilerin tepesindeki kişiymiş.
Hı hı.
Yani Ali İhsan Yavuz, Efkan Ala, Doğan Aydal ve yanındakiler. Şimdi arkadaş bir AK Parti nasıl söylesek acaba Tayyip Erdoğan şeyi var. Yani içten içe bir nefreti var sanki veya AK Parti'ye karşı böyle bir rezerv koymuş. Önüne gelene çağırıyorlar, gel diyorlar, gidiyor, git diyorlar, gidiyor ve gidip konuşuyor.
Kimle besliyor diyorsun yani?
Yani mesela açıklamalar yapıyor. Şimdi bu dün akşam şeyde konuştu, TV100'de diyor ki biz AK Parti'den Sakarya'yı, Kocaeli'yi ve 35 tane ilçe istedik. Hayda! Şimdi Kocaeli Belediye Başkanı Tahir Büyükakın şayet aday gösterilmeseydi ve onun yerinden Yeniden Refah Partisi'nden birisi getirilmiş olsaydı ben sana bir şey söyleyeyim. Kocaeli'de CHP kazanmıştı.
Öyle mi diyorsun?
Tahir Büyükakın bak Kocaeli'de git istediğin yere gir. Berbere girdim dedim Tahir Büyükakın, aa o bizim canımız dediler. Başka bir yere gittim Tahir Büyükakın o bizim her şeyimiz dediler. Adam o kadar mütevazı bir adam, o kadar çalışkan bir adam ve o kadar reklamdan, kibirden, riyadan uzak bir adam ki kaç defa aradım, başkan dedim bir program yapalım. Ya hadi abi biz böyle bir ekranlarda falan çok olmak istemeyiz dedi. Yani Tahir Büyükakın'ın olduğu bir yerde feriştahını getirseniz orada hiç kimse seçim kazanamazdı. Böyle bir <clears throat> operasyon yapılmış olsaydı Tahir Büyükakın yerine yeniden Refah Partisi'nin adayı olarak bu arkadaş Doğan Aydal getirilmiş olsaydı kendini övüyor. Ben diyor işte bilirim orada sanayi bilmem neyi her şeyi bilen bir adamım diyor. Benden daha iyi bir aday mı olur diyor. Kibre bakar mısın?
Yani biz yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın kararına saygı duyuyoruz ve duymaya da devam edeceğiz. Ama arada böyle bu tarz adamlar çıkıp da bir masada oturulan, yapılan konuşmada gizli görüşmeleri çıkıp kamuoyu önünde böyle bu şekilde deşifre ettiği zaman Fatih Erbakan'a olan saygı benden azalmaz ama bazıları o saygıyı yitirir. Neden? Sen vekil olarak tayin etmişsin bu adamı ve bu adam öyle ağzı olduğu için konuşuyor. Ağzı olduğu için gidiyor İmamoğlu'na güzellemeler yapıyor. AK Parti'nin aleyhine konuşuyor.